Bugün Cerrahpaşalı Halit'i konuşacağız. Ama öncelikle videoya onun sözleriyle başlamak istiyorum. Cerrahpaşalıyız biz. Dostumuz az, düşmanımız çok, korkumuz yok. Gerçekten de öyledir. Cerrahpaşalılar korkusuzdur. Ama aynı zamanda onlar korku saçarlar. Kurtlar Vadisi'ndeki racon eksikliğini Cerrahpaşalılar kapatmıştır. Öyle ki Çakır'ın yanında bir Azrail gibi gezdirdiği Memati'nin haber iletmeye Cerrahpaşalıların mekana girdiği sahnede belki de tüm Kurtlar Vadisi macerasında ilk defa korktuğunu hissederiz. Memati ne yapacağını bilemez. Cerrahpaşalılar ölümün kendisi olan Memati'yi korkutmuşlardır. Cerrahpaşalılar esaslı ve iddialı bir rakiptir. Kolayca sindirilemezler. Ben üniversitede tarih bölümünde okudum. Cerrahpaşalılar bana bazı tarihsel grupları hatırlatmaktadırlar. Friedrich Engels, Ailenin, Devletin ve Özel Mülkiyetin Kökeni kitabını yazdığında Cermen kabilelerinden bahsetmiştir. Bu Cermen kabileleri Roma'nın meta ekonomisine yabancı barbar topluluklardır ve Cermen kabileleri içerisinde kardeşlik bağları, kan bağları çok kuvvetlidir. İşte benim Cerrahpaşalılara baktığımda gördüğüm bu barbar kabilelerdir. Orta Çağ'ın gerisindedirler ve feodalizmi bile tam anlamıyla tanımamış komünal bir ruhu temsil ederler. Tuhaftır ki Cerrahpaşalılar bu kadar maço geçinmelerine rağmen anaerkildirler. Ablalarının sözünden çıkmazlar ve ona çok yüksek bir saygı duyarlar. Biz bunları Moğollarda da görürüz. Moğollar da anaerkil bir toplumdur. Ama onlar da aynen Cerrahpaşalılar gibi yakıp yıkmış, raconlarını, daha doğrusu namlarını dünyaya salmışlardır. Bu anlamda Cerrahpaşalı Halit kesinlikle cinsiyetçi bir insan değildir. Çakır'ın aksine. Cerrahpaşalı Halit dizide ablasına saygıda kusur etmez. Onu hem ablası hem de anası bellemiştir. Aklını ondan alır, ahlakını ve yapacaklarını ona danışarak şekillendirir. Bu bakımdan mert erkeğin arkasındaki o öğretici hoca karı veya halk diliyle koca karı kendini ara ara gösterir tüm karizmatikliğiyle. Bana kalırsa Cerrahpaşalı Halit bir kara propaganda kurbanıdır. Sanki içerisinde yaşadığı alem çok matahmış ve herkes birbiriyle ortak değilmiş, aynı organizasyonun parçası değillermiş gibi Cerrahpaşalı Halit okul önünde uyuşturucu satmakla suçlanır ve bu zayıf noktadan herkes Cerrahpaşalılara yüklenir. Oysa uyuşturucuyu yapan Hüsrev Ağa'dır. Gelenekselci geçidir. Kendi kızını uyuşturucuyla öldürmüş bir adamdır. Mesela Halit'te böyle bir özellik olmadığı halde, yani ailesini çok sevip saydığı halde Cerrahpaşalılar nedense kötü olarak aktarılmışlardır. Olaya geri dönersek, Halit'in Çakır'ı tanıdığı, ona saygı duyduğu bir senaryoda bu gerçekten Çakır için bir problem ya da bir polemiğin konusu olacak mıydı? Yani Çakır'ın çocuk öldürebilmeyi bile göze aldığını biz biliyoruz. Yani böyle bir ahlakı olan adam gerçekten okul önlerinde uyuşturucu satılmasını dert eder miydi? Bence Çakır, Halit onun elini öpseydi okul önlerinde uyuşturucu satmanın lafını bile ağzına taşımazdı. Bu aslında Cerrahpaşalı Halit'i tahrik etmek, ona karşı gücünü göstermeye çalışmakla ilgili bir tavırdı. Yoksa herkesin derdini dinleyen Çakır, uyuşturucu satıcısı olan Cerrahpaşalı Halit'i gerçekten kendisine boyun eğmiş olsaydı karşısına mı alırdı? Bence almazdı. Yani Çakır'ın geçmiş videoda da söylediğimiz gibi öyle yüksek bir ahlaki tutumu yok. Yani bana soracak olursanız önemli olan Cerrahpaşalı Halit'in ne yaptığı değil, Çakır'a ne yaptığıdır. Yani Çakır'a eğer boyun eğmiş olsaydı gerçekten hiçbir problem olmayacaktı. Buna emin olabilirsiniz. Şöyle bir baktığımızda Cerrahpaşalılar İstanbul'un mahalle kültüründen güç alırlar. Aile bireyleri arasında çok iyi bir bağ vardır. Halit'i bir kahvehane dolusu adam sever sayar. Çakır'a baktığımızda böyle bir kitle hiçbir zaman yoktur. Bu bize Cerrahpaşalıların bulundukları bölgelerde iş çözen insanlar olduklarını gösterir ki Halit'in ablası muhtemelen bu işleri halleden saygın birisidir. Bana kalırsa tüm bunlar bir yana Cerrahpaşalı Halit de ablası da Türk televizyon aleminin en delikanlı insanlarıdır. Cerrahpaşalı Halit'in ablası töre bilir, örf bilir ve gerçek anlamda işini racona göre yapmayı Halit'e öğretmiştir. Ama ne Polat ne Çakır bunları anlamaz. Sürekli bir atak halindedirler, sürekli bir tahrik etme halindedirler. Zaten Polat bir kontra elemanı olduğu için Çakır ve Halit'in uzlaşmasını da istemeyecektir. Çünkü onun ana görevi sürekli olarak yükselmek, gerektiğinde de Çakır'ın cesedinin üstüne basarak yukarı çıkmaktır. Ki zaten Çakır öldükten sonra Polat'ın yüzünü hiç gülerken görmeyiz. Artık tam bir mafya babası olmuştur. O Çakır'ın olumsuzluğunu emerek yeni bir karaktere ulaşmıştır. Çünkü eski Polat'a baktığımızda Polat gülümser, espriler yapar, sempatiklik taslar. Ama Çakır öldükten sonra bir gecede işte bilmem kaç babayı öldüren Baba Yiğit olarak anılmaya başlar. Cerrahpaşalıların delikanlılık durumuna geri dönersek, Cerrahpaşalı Halit ablasının da ona verdiği talimat gereği intikam için kardeşinin kırkını beklemiştir. İkinci olarak elinde çokça kahpelik yapmak için fırsat olduğu halde olayı ne devlete ne de bir hainliğe taşımıştır. Mesela Çakır'ın ailesini öldürmemiştir. Öldürme fırsatı vardır ama bunu yapmamıştır. Üçüncü olarak tamamen bununla bağlantılı olarak Çakır gibi çocuklara, kadınlara silah dayamamıştır. Onları hayattan kopartmamıştır. Merhametli bir adamdır yani. Dördüncü olarak İstanbul'da gerçekten nam sahibidir. Arkasında Laz Ziya gibi bir kayınbaba vardır ne de bir başka kişi. Testere Necmi ile kurduğu ilişki talidir, yani geçicidir. Patron çalışan ilişkisi gibidir. Bu bakımdan Cerrahpaşalı Halit yapması gerekenleri yaparak yükselmiş, dişiyle tırnağıyla bir yerlere gelebilmiştir. Beşinci olarak Cerrahpaşalı Halit tüm bunlardan da yola çıkarak racon bilmektedir. Kardeşini öldürenlere yapması gerekeni yaptığı için kötü karakter diye damgalanmıştır. Oysa her şeye onun bakış açısıyla baktığımızda Çakır'dan daha delikanlı bir adam olduğunu görürüz. Yeğenini kaybetmiştir, yine de kan dökmemiştir. Masumların kanına girmemiştir. Oysa aynı şeyi Çakır yaşasaydı muhtemelen masum insanları öldürmeyi düşünecekti. Cerrahpaşalı Halit ablasının meclisinde orada kimse yokken şöyle demiştir. Biz kadına çocuğa kıyar mıyız abla demiştir. Bunu şov olsun diye değil, yani gerçekten böyle birisi olduğu için etrafta başka hiç kimse olmadığı halde söylemiştir. Yani dürüst bir adamdır, mert bir adamdır. Kendinden güçsüzlere el kaldırmayacak bir adamdır. Bir kere Cerrahpaşalı Halit'in liderlik yeteneği vardır. Etrafındaki insanların doğal lideri gibidir. İstediğinde bir semt dolusu adamı harekete geçirebilir ve dilediği her şeyi yapabilir. Onlara yaptırabilir. Bunların hiçbirisi Çakır'da yoktur. Sonuç olarak Cerrahpaşalılar Türk dizi alemine fırtına gibi girip travma yaratarak çıkmıştır. Cerrahpaşalı Metin bana kalırsa erken ölmüş ve onu izlemekten keyif alan seyircileri senaristler mahrum bırakmışlardır. Erken söndürülmüş bir karakterdir Metin. Şahsen Çakır'ın kasıntı hareketleri yerine Mete'nin tesbihi çevire çevire alay ederek icraatlarda bulunmasını izlemeye devam etmek isterdim. Benim Cerrahpaşalılar hakkındaki ve Cerrahpaşalı Halit ve ablası üzerine, hatta Metin üzerine düşüncelerim bunlardır. Bu konu hakkındaki görüşlerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmanız ve yorumlarınızı bırakmanız benim için çok önemli. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.